Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Volkan. Şimdi devam ediyoruz kaldığımız yerden. En son işte burası buz adasına geçmiştik. Birinci yeri tamamlamıştık. Şimdi ikiye gidiyoruz. İkinci bölümde bakalım bizi neler bekliyor arkadaşlar. Şimdi şöyle. Eyvah. Eyvah ya, çarpıyor. Direkt geçtim oraya. Heh, neyse. Eyvah ya, dikenleri bastık orada. İlla ki canımız yanacak orada. Ne zor yapmışlar ya. Heh, kurtu da öldürdük. Tamam. Şimdi şunları alalım, altınları. Tamam şimdi. 3 kalp canımız kalmış. Fenalar ya gerçekten. Şu buzu bir kıralım şöyle. Tamam. Hemen penguenler de hemen saldırıyor ya. Heh, sürükle sürükle sürükle. Aa, arkada geliyor. <laughs> Neyse kaçtık orada. Şunu da eritelim. Hemen şunu öldürelim. Hadi ama o ölmedi vay anasını ya. Ben iki vuruşta ölüyor biliyordum. Neyse o sandık verdi, yeni yetenek verecek arkadaşlar şimdi. Her böyle mavi sandıkta bir yetenek oluyor. Biraz bekletiyor tabii. Ara sahne gibi böyle film şey gibi yapıyor. Şimdi bakalım ne verecek bize. Yeşil beyaz bir şey. Mermi gibi sanki. Bu neymiş ki? Kol gibi de sanki. Ha, hook. Tamam. Hookmuş arkadaşlar. Kanca bir yere böyle tırmanma gibi güzel oldu ama. Bunu da zamanla pratik bir şekilde kullanmayı öğreniriz.
Şöyle itelim şunu o zaman. Şimdi ha. Şeymiş, ben Xbox koluyla oynuyorum arkadaşlar. LB ile. LB ile tırmanılıyormuş. Kullanılıyormuş yani. Şöyle şunu eritelim. Heh, güzel. Şunu da eritelim. Tamam güzel. Şu yılan olanı halledelim. Güzel. Bunda da kurt varmış. Görünmez. Şöyle olalım da şöyle. Heh, çok güzel. Altınları toplayalım. Sandık buldun aç. Altın buldun topla hesabı. <laughs> Şöyle. Buzun içinde kalmışlar. Kalmış şu yaratıklar işte böyle. Şunu da eritelim. Heh. Heh, güzel. Kurt var buranın içinde. Şöyle görünmez olalım. Yoksa canımızı yakabiliyor. Heh. Güzel. Heh, vallahi iyi alıştık. Alıştım ya biraz olsa kullanmaya şöyle diyecektim. Tam denk getirmek gerekiyor ya demek ki. Şimdi şuradan ateşlenelim şunu bu şekilde öldürelim. Heh, güzel. Bunu da böyle ateşle öldürelim. Tamam. Eyvah ya. Olmayacak yerde şey olduk ya, canımız gitti, hiç iyi olmadı. Heh, neyse kurtulduk vallahi, iyi oldu. <laughs> Vallahi son anda canımız yanıyordu. İyi kurtulduk. Heh, güzel. Burayı da hallettik. Ha, şuradan hemen atlarsak öyle canımız yanar. Kalp güzel. Bak ya. Niye gitmedi ki orada? Çok garip ya. Neyse bu bize manamızda olsun biraz şey, şu yeşil olan. Güç basıyoruz onunla. Yoksa görünmezlik kullanamıyoruz öbür türlü. Hadi ama ya niye gitmiyor ki?
Böyle yapacağız artık. Şunu da öldürelim. Kalp verdi ya, iyi oldu. Şunları da alalım. Böyle demek ki öldüre öldüre gittim daha iyi oluyor. Heh. Güzel. Şimdi şu hadi kalp verseydi çok güzel olurdu ya. Şunları topladım. Şunu da alayım. Hakkı o. Bir hakkımız oldu arkadaşlar. Şu insin penguen. Heh. Güzel. Şöyle. Şu kurtu da öldürelim. Tamam. Şimdi burada görünmez oluyoruz. Şöyle. Evet ya, canımız gitti orada ya. Biz bir an önce neyse şu yine dumanı bassın orası. Biraz bekleyin. Acele edersem canım gidecek orada. Hı, güzel. Heh. Demek ki geçtik arkadaşlar buraya. En sonunda geçtik buraya. Şimdi bundan sonra üçüncü yer. Orayı da biraz göz gezdireyim. Video keseceğim arkadaşlar. Bu bölümde geçmiş bulunduk. İki tane madalyon almışız. Notalardan hiç toparlayamamışız. Nerede kim bilir de. Belki daha sonra oyunu bitirdiğim zaman böyle geri dönüp falan böyle notalar falan hepsini eksiksiz tamamlayabilirim. Öyle bir bölüm çekebilirim belki ileride arkadaşlar. Belli olmaz. O üşüyor bizimkisi. İyicene soğuk demek burası. Şöyle. Oo, bu neymiş böyle? Eyvah. Çok sert. Ben şöyle ölüyorum. Vallahi zor bu ya. Yani 3 şeyde öyle arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben video kesiyorum burada. Beğenip abone olursanız, destek olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.